Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Maalesef Midyat'tan Mardin'de feci bir kaza meydana geldi değerli izleyicilerimiz. Mardin'de feci kaza, ölü ve yaralılar var. Akşam saatlerinde gelen bir son dakika haberine göre Mardin'in Midyat ilçesinde korkunç bir trafik kazası meydana geldi. Meydana gelen trafik kazasında ilk belirlemelere göre beş kişi hayatını kaybederken iki kişi yaralandı. Mardin'in Midyat ilçesinde korkunç bir kaza yaşandı. Meydana gelen kazada ilk gelen bilgilere göre değerli izleyicilerimiz, tekrar etmiş oluyorum, beş kişi hayatını kaybetti, iki kişi de yaralandı. Kazaya kamyon, traktör ve otomobil karıştı. Meydana gelen kazaya bir kamyon, bir traktör ve bir otomobilin karıştığı belirtildi. Midyat Dargeçit Karayolu'nun onuncu kilometresinde sürücülerin kimliği ve plakaları henüz öğrenilemeyen araçlar karıştı. Yaralılar hastaneye kaldırıldı. İlk belirlemelere göre beş kişinin hayatını kaybettiği kazada iki kişi ağır bir şekilde yaralandı. Yaralı olan vatandaşlar yüz on iki acil servis ekipleri tarafından Midyat Devlet Hastanesi'ne kaldırıldığı öğrenildi. Evet, biz de Atasever Akademi kanalı olarak e, vefat eden vatandaşlarımıza e, Allah Allah'tan rahmet diliyoruz. E, yaralı olan e, iki kişi ağır bir şekilde yaralanan vatandaşlarımıza da Allah'tan acil şifalar diliyoruz. Teşekkür ederim. Hoşça kalınız.